Aa,
Buyurun.
bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Olta,
Olta taşı. Zannetmiyorum.
bal. Bir harf daha alamıyorum.
Artık durdurduk. Bence türetin. Sesli harfler bunlar.
Olta, ulta.
Ha gayret, ha gayret.
Erzurum'un ünlü ilçesi.
Evet.
Ilta, Alta, Olto.
Nokta nokta taşı.
Oltadır yani. Olta.
Oltadır.
Evet.
Olsa zorlamam sizi.
Ay ılta.
Oltu.
Oltu işte ya. Aa oltu.
Ya oltu. Gel.
Deli.
Sizin ne işiniz var Bilge Hanım? Vallahi mahkemeye veririm sizi. Bir bakın L harfi nerede?
Aklı baş, aklı başına <laughs> olan veya aklını başına bir türlü alamayan.
Bir yakınlık kurdunuz soruyla galiba.
<laughs> Evet.
Saf manasında kullanılan bir kelimedir.
Alak.
Alak diye bir kelime yok.
<laughs> Alak.
Saf manasında kullanılan bir kelimedir.
Çok heyecanlıyım. Ulak.
Derin bir nefes. Derin bir nefes alın.
Ulak.
Ha şimdi bir daha bakın. Saf. Alık.
Alık. Balık. Evet.
Eksi 500.
Balet.
Balet diye bir ayakkabı çeşidi duydunuz mu hiç?
Banet. Babet ya. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Ben ne yapıyorum ya? Tribün.
Tribün ilk 200.
Ben böyle bir kelime hiç duymadım ya.
Bir tane ama almam lazım artık. Yani hepsini ortaya saçarım, istediğini seçer o top sakallı sunucu diye mi geldiniz buraya?
Tahval.
Ha olmaz öyle.
Hayır.
Tamam.
Şey ulak değil de
Ulak postacı demek aynı zamanda dört harfli.
postacı.
Postacı, ulak postacı demek aynı zamanda dört harfli. Bu mesleği haber vermek olan kimse.
Mesleği haber.
Muhabir.
Evet.
Eksiye düştük. Bakın ne kadar zamandır eksiyle bitiren kimse olmadı. Bozmayın bu kuralı. Tamam mı?
Darphane değil.
Darphanede hayvan postları <laughs> işlenmez.
<laughs> Kağıthane değil de ben biliyorum onu. Arkadaşımın var. <laughs> Yok şey dericiler.
Arkadaşınızın var. İlginçmiş. Hah, dericiler evet.
Biliyorum. Hane de ne hane? Kıraathane de kağıt kahvehane. Ah rezillik.
Tabakhane. Eksiye düşmedik ya.
Olsun o da bir şey.
O bize yeter. Aa, halen bir saniye var.
<laughs> Hayır.
Durun. Daha size sorular soracağım. Gel. Çevresi salınmak, ablukaya alınmak.
Dört tarafı çevrilmek.
Giriş gelişme sonuç.
Ablukaya alınmak.
Tek kelime. Bilge Hanım bazen böyle olur efendim.
Annem çok kızacak ya.
Anneniz kızmasın, anneniz kızmasın.
O